Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin analizinden bahsedeceğiz. Bitcoin'deki dalgalanmaların hepimiz farkındayız. İnişlerin çıkışların olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bunu zaten hissediyoruz. Daha önceden detaylı bir şekilde analizini gerçekleştirmiştik. Büyük resme bakmıştık. Bugün ise destek ve direnç noktalarını detaylı bir şekilde sizlere göstermeye çalışacağım. Ayrıca mxc borsasında bulunan m-day fırsatından da sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Bugün detaylı bir şekilde hem Bitcoin analizini yapacağız hem de altcoin fırsatımızı değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi geçelim CoinMarketCap'e. CoinMarketCap'e baktığımızda market cap değerimizin 2 trilyon 149 milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı TradingView verilerine göre %42'lerde. Bitcoin'in şu an güncel fiyatı ise 47.200 dolardan işlem görüyor. Hemen teknik analizini incelemeye geçtiğimizde ise yine Bollinger Bandı'nın diplerinde dolaştığını görebiliyoruz arkadaşlar incelememizde. Gidebileceği ve inebileceği destek noktası ilk olarak neresi oluyor? 45.000 desteği oluyor arkadaşlar. 45.000 desteğine kadar inebilir. Bunun altında kalması durumunda ise 41.000'e doğru gitme ihtimali olacaktır. Geçen videoda da bahsetmiştim. Büyük resme baktığımızda büyük resimde bir yükseliş gözüküyor ama küçük resimlerde ara ara geri çekilmeler olabilir. Bu ve bu tarz düşüşlerde önemli olan şey sakin kalabilmek, panik yapmamak arkadaşlar. Zaten eğer panik yapacağınız miktarlarla bu piyasada bulunuyorsanız oldukça yanlış hamleler yapacağınızı sizlere önceden söyleyebilirim. Stop koymayı unutmayın. Eğer güncel fiyatlardan alımlarınızı gerçekleştiriyorsanız kesinlikle stoplu ilerlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Eğer öncesinden bundan yaklaşık bir sene önce veya 4-5 ay önce yaz düşüşünde sepetlerinizi oluşturduysanız Bitcoin'in yükselme ihtimaline karşılık ve yeni ATH'larının gelmesine ihtimaline karşılık bu altcoin'lerde beklenebilir arkadaşlar. Eğer bir coin aldıysanız 10x'ler veya 20x'ler görüyorsanız kesinlikle kar almanızı da tavsiye ediyorum. Eğer kar realize yaparsanız bu ve bu tarz düşüşler sizler için her zaman fırsat olacaktır. Grafiğe baktığımızda Bitcoin'in 45.000'den sekme ihtimalinin olduğunu görebiliyoruz. 45.000 altında kalması durumunda 41.000'e kadar da inebilir arkadaşlar. Burası da güçlü destek noktası olduğunu görebilirsiniz bu bölgenin. Hemen sizlere güçlü destek bölgesi olduğunu göstereyim. Buraları çizdiğimizde ne kadar güzel çalıştığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. 41.000 desteğinin. 41.000 desteğine kadar inebilme ihtimali var. Tabii ki de altcoin'lerde bir takım ezilmeler daha devam edecektir. Ama her zaman karını alan ve kar almayı bilenler, USDT biriktirenler bu ve bu tarz düşüşlerden yine kazançlı çıkacaktır. Çünkü çok güzel toplama fırsatı verecektir altcoin'lerde arkadaşlar. Altcoin'lerden yapmış olduğumuz karları açgözlülük yapmadığımızı, 10x'leri, 5x'leri hatta 20x'leri gördüğümüzde çok güzel karlarımızı aldığımızı ve USDT biriktirdiğimizi birçok arkadaş öğrendi ve öğrenmeye de devam ediyor arkadaşlar. Eğer bu piyasada var olmak istiyorsanız Ve bu piyasadan kazançlı çıkmak istiyorsanız USDT biriktirmek zorundasınız. Trend çizgimiz oluşmuş ve bu trend çizginin altında kalması durumunda aşağı yönlü ilerlemeye devam etmiş arkadaşlar. Şu anda trend çizgimizin altında olduğu için yönü aşağı olarak gözüküyor Bitcoin'in. Trendin tekrardan yukarı doğru dönmesini bekleyeceğiz. Artık beklemekten başka çaremiz yok. En kötü olası senaryolarda ise 35.000 desteğine kadar inme durumu olacaktır Bitcoin'in arkadaşlar. Bu destek ve direnç noktalarını sizlerin daha iyi görebilmesi ve analiz edebilmesi için TradingView hesabında canlı olarak yayınlayacağım. TradingView hesabında sizler de bu grafiğe ulaşabilirsiniz. Bitcoin için söylemem gereken şey ise arkadaşlar panik yapmamanız. Gördüğünüz üzere Ocak ayından beri inişler ve çıkışlar her zaman olmuş Bitcoin'de. Yine ihtimaller vardır. Üçüncü bir tepe oluşturma ihtimali olacaktır Bitcoin'in arkadaşlar. O yüzden sabırlı olmanızda ve panik satışları yapmamanız sizin yararınız olur, faydanız olur. mxc borsasına geçiş yaptığımızda ise mxc borsasında birçok coinlerden, launchpad'lerden ve MD'lerden yararlandığımızı biliyorsunuz. Zaten beni takip eden arkadaşlar da mxc borsası üzerinden birçok airdroplar gerçekleştirdiğimi de bilecektir arkadaşlar. Hem Telegram üzerinden hem de Twitter üzerinden bunların bilgilendirmelerini sizlere iletiyorum. Sizler de benim Twitter ve Telegram hesaplarımı takip ederek bu ve bu tarz avantajlardan yararlanabilirsiniz. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında mxc borsasının referanslı linki olacak. Referanslı linkle kayıt olmanız durumunda alım ve satım işlemlerinizde komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. mxc borsasına giriş yaptıktan sonra finans kısmına gelebilirsiniz. Finans kısmında aşağı doğru bir pencere açılacak ve MD'yi görebilirsiniz bu kısımda arkadaşlar. Bizler gerçekten MD'lere ve Launchpad'lere katılarak oldukça güzel kazançlar sağladığımızı söyleyebilirim. MD'ler çekiliş usulü oluyor. Bu çekilişlere katılarak eğer sizlere çıkar ise oldukça güzel kazançları cebinize koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Denemenizde hiçbir zarar yok. Kesinlikle deneyebilirsiniz. Ticaret hacminiz vardır veya elinizde tuttuğunuz MX coinler vardır. O zaman bu çekilişlerden faydalanabilirsiniz. Çıkar ise gerçekten çok güzel kazanç sağlayabilirsiniz. Şimdi detayları sizlere ileteyim. Sizler de bugün kayıtlarınızı yaparak bu avantajlardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda MD'deki coin Fund Token Fantasia diye geçiyor. Gerçekten güzel bir proje olduğunu söyleyebilirim. Ben biraz araştırmasını yaptım. Oldukça güzel kazandırabilecek bir projeye benziyor arkadaşlar. Zaten MD olduğu için çok çok uygun fiyatlardan satın alacağız. Eğer tabii çekilişler bize çıkar ise ve oldukça güzel fiyatlardan da ilk listelemede bile satma şansınız olacaktır arkadaşlar bu coin'i. Hemen detaylarına bakalım isterseniz. MD 17. oturumu, yani mxc borsasının 17. oturumunu şu anda karşımızda görebiliyoruz. Coin'in adı ise Fantasia Fund Token.
Şu anda baktığımızda ise toplam token arzının 250 milyon adet olduğunu görebiliyoruz ve mxc borsasına ayrılan kısım ise 1 milyon adetmiş. 0.075 dolardan halka satışı gerçekleştirilecek. M-Day'den dağıtım gerçekleşecek arkadaşlar. Katılım hakkını nasıl sağlayabiliyorsunuz? İşlem hacmi aşağıdaki formda belirtilen minimum miktardan daha az olmamak koşuluyla 3 gün önce 12 Aralık 15 Aralık alım satım yapan kullanıcılar şans çekilişine katılma hakkı kazanacaklar. İşlem hacmi ne kadar büyük olursa kullanıcı da o kadar fazla bilet alma hakkına sahip olacak. Yani çıkma şansı o kadar büyük olacak arkadaşlar. Hemen aşağı doğru ilerlediğimizde toplam kazanılan bilet sayısının 2500 adet olduğunu görebiliyoruz. Her kazanan bilet şu kadar token içerir diyor. Her bilet 290 adet coin alma hakkına sahip olacak. Eğer sizlere bir bilet çıktıysa bu biletle birlikte 290 adet fantazya yani fan token alma hakkına sahip olacaksınız demektir arkadaşlar. İşlem hacimleri ise minimum 10.000 dolardan başlıyor. Eğer sizlerin de mxc borsasında minimum 10.000 dolarlık işlem hacminiz var ise bir bilet alma hakkına sahip olabiliyorsunuz ve daha fazla işlem hacimlerinde ise daha fazla biletlere sahip olabilirsiniz. Bu miktarlar size büyük gibi gelebilir ama aslında büyük miktarlar değil arkadaşlar. Çünkü bir şey alım ve satım yaparken bile bu hacimleri yakalayabilirsiniz kolay bir şekilde. MX tutma olayı da var. Eğer elinizde gerçekten MX holder'ıysanız ve elinizde MX tutuyorsanız yine bilet kazanma hakkına sahip olabiliyorsunuz. Buna ayrılan bilet ise 1500 adetmiş. Yine aynı miktarda coin sizlere veriyor MX tutanlar arkadaşlar. Ve minimum tutma oranı da 1000 adet. Eğer 1000 adetle 3000 adet arası tutuyorsanız bir bilet alma hakkına sahip oluyorsunuz. Daha fazla adetlerde ise daha fazla biletler ve kazanma şansınız da bir o kadar yüksek oluyor arkadaşlar. Bilet çekilişi ise 14 Aralık 15 Aralık olduğunu görebiliyoruz. Sizlerin de finans bölümünden M-Day kısmına tıklayarak bilet alma haklarınızı kontrol edebilir. Eğer varsa biletlerinizi alabilirsiniz. Bu fırsattan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgilendirme sayfasını da bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakacağım. Linkine bu videodan ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.